Üniversitenin yemeği vardı.
Üniversitenin yemeği varmış. Evli barklı kadınsın be. Kocanın yemeğini düşünmüyorsun da üniversitenin yemeğini mi düşünüyorsun?
Ben kariyer sahibi bir öğretim görevlisiyim Ali. Böyle yemeklere gitmek zorunda olduğumu sen de çok iyi biliyorsun.
Ben kariyer sahibi bir öğretim görevlisiyim Ali. Ulan elin herifleriyle kakara kikir yapmak ne zaman kariyer oldu? Adamın asabını bozup dinden imandan çıkarma, zaten elimin tersindesin.
Vur vur, sanki yapmadığın iş.
Sabahın köründe çıkıyorsun, akşam bırak. Gece bile eve gelmen için biz yanınıza geliyoruz hanımefendi.
Çalışıyorum ben Ali. Senin gibi kahve köşelerinde sabahtan akşama al kağıt ver kağıt yapmıyorum.
Senin yüzünden oldu eşek. Sen beğenmedin beni. Hep ezdin, hep hor gördün.
Ben mi?
Yok, haklarını yememek lazım. Sen ve tüm ailen. Ne olmuş yani pazarlamacıysan?
Pazarlamacı değil Ali, lütfen. Pazarcı.
Hiçbir zaman beğenmedin zaten sen beni be. Ne var yani? Namusumuzla paramızı kazanıyorduk işte. Hırsızlık mı yaptık? İnsanların namusuna mı iş yaptık?
Ne oldu? Bir geleceği var mıydı? Ne günün vardı ne gecen.
Senin gibi değil mi? Ulan seni okutan benim be ben.
Aman Allah razı olsun. Da öyle deyip kandırmadın mı beni?
Ulan ne demek kandırdın? Dünya evet karımsın be. Gören de kandırıp kötü yola düşürdük zanneder.
Aman ağzından yel alsın. Ne afeti? Bu dünyada çekemiyoruz seni. Bir de öbür dünyada mı katlanacağız?
Merak etme, merak etme. Sen beni öldürmeden ölmezsin zaten. Bir de o çekemiyoruz derken kullandığın çoğul ekindeki kişiler ailen oluyor galiba.
Taktın sen benim aileme.
Takılmayacak gibi değil ki. Bir günümüz geçmedi ki ailenin hayatımızda olmadı.
Ailem onlar benim.
Yani benim ailem yok diyor. Ez beni ez.
Zaten ne oluyorsa bu yüzden oluyor. Ne anam var ne babam.
Hazreti İsa'nın da yok. Ne olmuş? Peygamber gibi adamım.
Yeter! Yıllardır çektirdin bana.
Ayrıl o zaman be. Allah'ım nerede bizde o şans be?
Tamam, sen bilirsin. Hemen yarın gidip veriyorum dilekçeyi.
Yürü git. Adamın asabını bozma. Dinden iman çakacağım ağzını yüzüne ha.